İyi günler arkadaşlar. Yine uzun bir aradan sonra sizlerle beraberiz. Üveyik için fişek dolumu yapalım. Kullandığımız boş kovan B P S atılmış boş kovan kullanıyoruz. Kapsül olarak Bornaghi C X iki bin kapsül. Barutumuz Sterling D yirmi barutu. Tapa olarak Xwad kırk üç milim. Saçmamız sekiz numara el dökümü. Kendi dökümü olan saçmayı kullanıyorum. Kovanımızın hattelemesini yapıp doluma başlayalım. Hattelemeyi yapalım. Kovanımızı hatteledik. Kapsülümüzü takalım. Kapsülümüzü taktık arkadaşlar. Barut bir otuz şarj bar ile bırakıyorum. Ayarlı bir otuz. Tapamızı takalım. Saçmayı terazide tartalım. yirmi altı gram. yirmi altı gram saçmamızı tarttık arkadaşlar. Saçmamızı koyalım. Saçma seviyesi görüldüğü şekilde. Altılı yıldız kesmemizi yapalım. Ara kesme. Ara kesmemizi de yaptık. Şu şekilde. Şimdi son kapamamızı yapalım. Fişeğimizin şu an ütülemesini yapmadık arkadaşlar. iki üç tane aynı fişekten dolum yapalım ve ütülemesini de gösterelim. Saçmamız yine yirmi altı gram. Altılı kesme. Ara kesme. Son kapamasını yapalım. Bir fişek daha dolduralım.
yirmi altı gram saçmamızı serpiyoruz. Ve son kapamamız. Yaptığımız fişeklerin arkadaşlar şu anki son durumu. Fişeklerimizi kovan baskısı kullanarak ütüleme yapalım. Kovan baskısı ayarımızı yarıdan üst seviyeye geçecek duruma alıyoruz arkadaşlar. Ve sabitliyoruz. Fişeklerimizi kovan baskısı kullanarak ütülemeye başlayalım. Fişeklerimizin son hali arkadaşlar bu şekilde kullanıma hazır. Sezonda kazasız belasız hayırlı avlar dilerim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler. Rastgele.